Arkadaşlar herkese merhabalar. Ee, böyle serin, birazcık havanın kapalı olduğu bir e, sonbahar gününde herkese iyi günler diliyorum. Ee, Kadıköy'deyiz, Moda'dayız. Ee, biraz üşüdük, bahçeye çıktık. Dedik şöyle akşama güzel bir şerbetli tatlı yapalım dedik. Ee, en sevdiğim şerbetli tatlıdan bir tanesi de e, kalbura bastıdır, zeytinyağlı kalburabastıdır. O yüzden bugün sizlere e, zeytinyağlı kalburabastı yapacağım. <clears throat> Bizim e, İzmir'de, hatta İzmir'in, sadece İzmir demeyeyim, Ege'nin tüm köylerinde e, bayram tatlısıdır bu aynı zamanda zeytinyağlı kalburabastı ve çok çok sevilir. E, şeker bayramlarında, kurban bayramlarında e, hemen hemen gittiğiniz bütün evlerde e, zeytinyağlı kalburabastı tarifini bulabilirsiniz. Şeyini, tatlısını pardon. E, ben de bugün size onun tarifini vereceğim. Büyüklerimden öğrendiğim tarifini bugün size vereceğim. Malzemeleri sayıyorum. E, bir bardak sütümüz var. Bir bardak irmiğimiz var. <clears throat> Bir bardak cevizimiz var. iki bardak yani dört yüz mililitre e, sızma zeytinyağımız var. E, ondan sonra e, bir paket kabartma tozumuz var. Şöyle bir e, çay kaşığı gibi tepeleme e, karbonatımız var. Ondan sonra şerbeti içinde üç buçuk su bardağı su, üç buçuk su bardağı şeker, e, şerbete koymak için de çeyrek e, limonumuz var. Şimdi e, kalbura bastıya başlamadan önce şerbeti yapmanız gerekiyor. Çünkü e, şerbetin soğuk, e, kalbura bastığımızın sıcak olması gerekiyor. E, soğuma evresi olduğu için ben hemen önce şerbetle başlıyorum arkadaşlar. E, ne demiştim? E, üç buçuk su bardağı suyumuz vardı. Suyumu koyuyorum. Ondan sonra yine aynı şekilde üç buçuk su bardağı şekerimiz vardı. Şekerimi de koyuyorum. Çanlar kimin için çalıyor? <laughs> Şu ileride bir kilise var arkadaşlar da oradan çan sesi geliyor. Evet. Ee, şeyimi ocağa koydum. Şerbetimi ocağa koydum. Bu böyle kaynaya dursun. Ola dursun. Ee, şimdi kalbura bastığımıza geçebiliriz. Şimdi ilk olarak arkadaşlar sütle başlıyorum ben. Ee, bir bardak sütümü atıyorum bir kabın içerisine. Hafif şöyle bir on saniye kadar şişsin diye e, irmiğimi koyuyorum. Şöyle bir on saniye bekliyorum. Ay çallar. <laughs> Bizim bekledi. <laughs> Evet bakın hemen zaten irmik sütü çekiyor.
Evet, bakın şöyle oldu. Süt, irmik sütü çekti. Şimdi yağımı koyuyorum. E, iki su bardağı ama şöyle yeşil yeşil yani sızma zeytinyağım var. Onu koyuyorum. Evet. Şimdi şöyle unumu da yanıma alıyorum. Önce şöyle bir karıştırıyorum arkadaşlar. İyice yediriyorum şöyle. Şimdi birazcık un koymaya başlıyorum. Ee, bunu böyle bir kurabiye hamuru gibi yapacağız arkadaşlar ama aklınızda böyle yumuşak bir kurabiye hamuru gibi canlanmasın da bir tart, bir kiş hamuru canlansın. Yani biraz böyle tok bir hamur olacak. Öyle bir şey canlandırın. O yüzden yani yaklaşık şimdi tam, tam ölçü vereceğim size ama aşağıda yazacağım. Böyle on altı yemek kaşığı gibi un alıyor ama değişebiliyor tabii şeyler. Yine ben şey yapacağım, alta yazacağım yani. Yani aldığı kadar un diyeceğiz aslında ama tok böyle bir hani tok bir kiş hamuru oluncaya kadar, tart hamuru oluncaya kadar. Kulak memesi değil yani, öyle söyleyeyim. Şimdi biraz daha un koyuyorum. Şöyle bir krep kıvamına geldikten sonra şöyle bakın bir krep kıvamına geldi şu anda. Şöyle krep kıvamına geldikten sonra kabartma tozumuz vardı bir paket. Bir paket kabartma tozunu koyuyorum. Karbonatımız vardı bir çay kaşığı. Sen de git. Tekrar şöyle bir karıştırıyorum. İyice kabartma tozu ve karbonat her yere yayılsın. Evet. Tamam. Artık unumun kalanını ekleyebilirim. Evet, bundan sonrasını elle. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Kurabiye, yani kurabiye, kiş, tart yaparken asla e, kıyma gibi, köfte gibi hani böyle canı vıcık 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 e, yoğurmamak lazım arkadaşlar. Her zaman e, daha kibar davranmak lazım. Özellikle tatlı kurabiyelerde. Bak, ekmek yaparken aynı şeyi söyleme. Ekmeğin canını çıkartmak gerekiyor. Gluteni açığa çıkartması için. Ama kurabiye yapıyorsanız kurabiye demek kıtır demektir. Ee, ne kadar böyle canını çıkartarak karıştırırsanız e, bir hamuru o kadar gluten açığa çıkar. Gluten demek esneklik demektir. Elastikiyet demektir. Ee, yani kıtır kıtır yani kıtır dokuyu alır. Daha böyle kıvrılan, Elastikleşen, yani bir nevi ekmeğimsi gibi bir kıvama sürükler. O yüzden e, kurabiyelerinizde, kıtır hamurlarınızda, kıtır bir ürün yaparken çok fazla hani buralarınızla, elinizin ayarlarıyla değil de parmaklarınızın uçlarıyla daha kibar, daha zarif bir şekilde karıştırmanızda fayda var. Bu arada hamurum şu anda ideal kıvamına ulaşmak üzere. Sadece şimdi ben biraz daha kıtır olsun diye şöyle bir lokmacık daha un koyacağım buna. Galiba bunun hepsini yiyecek bu, evet, yedi bile. Evet arkadaşlar, bakın tam olarak e, kalburabastı hamurun kıvamı, bakın. Şöyle bir kıvam, sert bir hamur ama çok da böyle taş gibi de sert değil. Elastik, böyle biraz yumuşak, biraz sert. <laughs> Nasıl oluyorsa. Tok bir hamur yani, tok, bakın ağır, tok bir hamur olacak. Şimdi bu bu şekilde on dakika bekleyecek. Ben de ellerimi yıkayacağım. Şerbetimi kontrol edeceğim. Böyle bir on dakika dinlenecek. on dakika sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bir on dakika dinlendirdikten sonra kalbura bastılarımı kalbura basmaya başladım. İster bir rendede, ister benim gibi böyle bir rende aparatında, isterseniz evinizde hala kalbur varsa kalburun üzerine e, kalbura bastılarımızı basacağız efendim. Bir parça şöyle koparıyoruz. Hafif yuvarlıyoruz. Şöyle bir bastırıyorum hafiften ama çok değil. Ondan sonra bunu böyle e, rendenin üzerine koyuyorum. Şu şekilde. Şöyle yine hafiften bastırıyorum. Ondan sonra cevizim var. Şöyle yarım ceviz içine şöyle koyuyorum. Sonra önden, arkadan şöyle birleştiriyorum. Kırılabilir, e, yamuk yılık olabilir. Hiç önemli değil. Bu ev yapımı olduğunun bir göstergesi. Ben seviyorum öyle şeyleri. Her şey böyle pastaneden aldığımız gibi şey olmak zorunda değil. Şöyle bir desen çıkıyor. Şöyle koyuyoruz. Şimdi ben diğerlerini de yapayım. Daha sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben kalbura bastılarımı e, kalbura bastım. E, şöyle bir tencere şey tepsi çıktı. Aslında ben biraz büyük yaptım. Normalde daha küçük yaparsanız daha fazla çıkıyor. Hatta biraz da şöyle hamurum kaldı. Bunu da şimdi minik minik böyle kurabiye gibi yapıp küçük borcama şey yapacağım, atacağım. E, bu şekilde çıktı. E, şerbetim de oldu. Şimdi şerbetimin altını kapatacağım. Soğumaya bırakacağım onu. Başka bir kaba alıp. Bunu da e, yüz seksen dereceye atacağım. yüz seksen derece ile iki yüz derece arasına. İyice böyle gold altın rengi oluncaya kadar pişireceğim. Yani kalbura bastıyı iyice pişirince güzel oluyor arkadaşlar. Böyle yani nasıl diyeyim size, kahverengi bir renk alacak. Öyle olunca böyle çok kıyır kıyır çok güzel oluyor. O yüzden e, iyice renk alana kadar tahmin ediyorum otuz beş kırk dakika. Yine piştikten sonra ben size süresini söylerim. Atacağım. Dediğim gibi renk alıncaya kadar, iyice kahverengi oluncaya kadar bu fırına gidiyor. Bu başka bir kaba geliyor. Şerbetleme aşamasında görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, kalburabastılarımızı nar gibi kızarttık, iyice kızarttık. Üstü böyle renk aldı. Sonra altına baktık. Altta böyle güzel bir renk, kahverengi bir renk aldıktan sonra e, fırından çıkardık. Ondan sonra e, bu ilk harını attı ama sıcak hala, ama ilk harını attı. Şerbetimizi soğutmuştuk. Şerbetimiz şu anda soğuk. Şimdi bunu şerbetleyeceğiz ama şerbetlemeden önce annem her yaptığında şerbetlemeden önce muhakkak bir tane alırdım. Kurabiye niyetine yerdim. Gelenek bozulmasın. Ben bunu yerken şimdi bunları şerbetleyelim. Hmm. Bu arada şu şekilde yerseniz de yanına peynirle şahane oluyor kahvaltıda. Evet, şerbetini attık arkadaşlar. Şimdi bu şerbette e, minimum bir saat bekleyecek. Minimum. İlk yarım saat böyle bekleyecek. Sonra ben yarım saat sonra ters çevireceğim bunları. Bir yarım saat böyle bekleyecek. Bir saat böyle beklesin. Şerbetini çeksin. E, bir saat sonra serviste görüşmek üzere. Öpüyorum sizi. Ben de bunu devam edeyim. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir saat oldu. Demlendi. Zaten bakın şerbetini de şuradan görebilirsiniz. İyice çekti. İlk yarım saat normal tuttuk. Sonra ters çevirdim. Artık tekrar kendi yüzüne çevirebilirim kalburabastılarımı. Şöyle. E tabii şimdi bu biraz bekledikçe daha da güzel olacak. Onu da söyleyeyim yani de. Ama bir saatte şeydir, kafidir yani, hani servis etme, etmeniz için gayet e, yeterli bir süreçtir efendim. Şunları şöyle artık çevireyim ben. Zaten çok az bir şerbet kalmış. Şerbetin ço- çoğunu çekmiş. Bu arada şerbetinizi de yaparken çok sulu bir şerbet yapmayın. Çok sulu bir şerbet yaparsanız, yani şerbetinizi az pişirirseniz eğer, e, şerbeti aldığı gibi yumuşar e, kalbura bastılarınız. Kalbura yumuşak böyle hamur gibi bir kalburabastı da hiç geçerli değildir. Yani hiç de özelliğine şey yapmaz yani. Bu birazcık çünkü şerbeti yediği halde bile kıtır kalabiliyorsa eğer tatlınız, o zaman başarılı bir e, kalburabastı yapmışsınız demektir. Şimdi benimkiler nasıl göstereceğim size? <laughs> Evet, çevirdik. Zaten renginden şeyinden her şey ne olduğu belli oluyor. Şimdi servis tabağımı alayım. Hangisini alsam? Şu en büyüğünü alayım. Şöyle bir. Şöyle iki.
Bayılıyorum tatlıya. <laughs> Evet efendim, şimdi bakın size kıvamını göstermek istiyorum. Tam şuradan. Bakın. Çatalı sapladım. Bak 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 bak. Gördünüz mü? Bak. Kıtır kıtır. Hala kıtır. Şerbet içine çekmiş ama hala kıyırlığı var. Şimdi şuradan şöyle. Bak. Bu ses geliyor mu? Hala kıtır. Ama böyle şerbeti içine çekmiş. O şerbetin nemliliği var ama kıtırlık hala devam ediyor. Hala kıyır kıyır. Bakın bir kere daha şöyle. Bak duyuyor musunuz sesi? Kıtır. Bizim dediğim gibi bayramlarımızın vazgeçilmez yemeği olan zeytinyağlı kalburabastı tarifini bütün püf noktaları sizlere anlattım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Umarım denersiniz. Ve göreceksiniz böyle sizi eskiye götürecek. Ev, böyle ev ev kokacak bunu yaptığınız zaman eviniz. Benden şimdilik bu kadar. Beğendiyseniz ve daha çok tatlı videoların gelmesini istiyorsanız bunu lütfen yorumlarınıza belirtin. Rıfat şu yemeği yap, bu yemeği yap deyin. Bazen çünkü ben de kafam karışıyor. Ne yapacağımı çok bilemiyorum. O kadar çok yapmak istediğim şey var ki onların arasından seçip karar veremiyorum. O yüzden bunu belirtin lütfen yorumlarınızda. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmadıysanız, hala olmadıysanız kaç ay oldu, lütfen ve lütfen abone olup beni onurlandırın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Unutmayın, çok değerlisiniz, çok kıymetlisiniz. Bu dünyada sizden daha kıymetli hiçbir şey yok. Bunu sakın unutmayın. Kendinize çok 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 iyi bakın. Öpüyorum sizi. Haftaya görüşmek üzere.